Herkese merhaba, ben Zahide. Bu videoda sizinle 23 Nisan için hazırladığımız yüzebilen oyuncak katamaran yapımını paylaşacağım. Öncelikle ihtiyacımız olan malzemeleri sayalım. 2 adet pet şişe, yorgan iğnesi, makas, A4 boyutunda beyaz bir kağıt, çöp şiş, renkli boya kalemleri ve yün iplikler. Hazırsanız başlayalım. 2 pet şişeye yorgan iğnesi yardımıyla 7-8 adet delik açarak başlayabiliriz. Şimdi açtığımız deliklere çöp şişleri geçiriyoruz. Bir pet şişeye bütün çöp şişleri geçirdikten sonra diğer pet şişemizin üzerindeki delikleri çöp şişimin sivri ucuyla genişletiyorum. Şimdi de çöp şişlerimizi diğer pet şişedeki deliklere geçiriyoruz. Şimdi de yelken için direğimizi hazırlıyoruz. Bu şekilde bir tane kısa çöp şiş parçası ve bir tane uzun çöp şiş alıyorum ve sağlamlaştırarak ip yardımıyla oluşturuyorum. Direği hazırladıktan sonra bu şekilde iple katamarana bağlıyoruz.
Direğimin ucunda bıraktığım ipleri çöp şişe bağlayarak sağlamlaştırıyorum. Sırada yelken yapımı var. A4 kağıdımızı üçgen şeklinde keserek başlayalım. İsterseniz yelkeninize bayrak resmi yapıştırabilir, Türk bayrağı yapabilir, dilediğiniz gibi renkli boya kalemleriyle boyayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çöp şişin sivri ucuyla kağıdımı bir alttan deliyorum. Bir üstten deliyorum. Ve katamarana yerleştiriyorum. İşte katamaran suda yüzdürmeye hazır. İyi eğlenceler.